Nexy Network nasıl bir yer, hemen göstereyim arkadaşlar. Nexy Network'e girmek için öncelikle bana açıklamayı zaten Discord'uma koyarım. Oradan bana ulaşırsanız ben size linki atarım. Öncelikle ne yapıyorsunuz? Hemen şöyle spawn çekelim. Bu oyunda arkadaşlar bir saatte bir 6,5 milyon kazanabiliyorsunuz AFK bölgesinden. Hesap açmakta e-posta sıkıntısı yok. Direkt isminizi giriyorsunuz attığım siteden. AFK bölgesi burada. Günlük ödülden öncelikle Nexi MC yazarak Nevi Plus olabilirsiniz. Sonra günlük ödülden 1M alabilirsiniz. Sonra burada lapisimiz var. Daha bunlar aktif değil. Sonra buradan ormana geliyorsunuz arkadaşlar. Bu ormanda slash market, şöyle şu depo PV1 Edge Claim Doma kaptan kitçi, buradan kit alabilirsiniz. Gizemli tüccar. Bunu ben de bilmem. Bu yeni geldi. Şuradan kara büyü basabilirsiniz. Kaptanından yeni şey yapabilirsiniz. Böyle taşlarımız var. Nerede, nerede, nerede? Bir tanesini götüreyim. Hatta iki tane taş var. Bir tanesi burada buz taşı, metin taşı. Buradan buz perisi çıkıyor ve 30 M ile 100 M arası diye çıkıyor diye biliyorum para. Buradan da kan kılıcı çıkabiliyor. Bunları kırmak için slash kit vip kazma. Bunu almayın. Slash kit'ten de set alabilirsiniz. Sonra lapisten veya AFK tarakonen para yaptıktan sonra veya daha fazla. Benim tavsiyem şuradaki gökü alın. Gökle bir tane tuzak CL yapın. İsterseniz ben size eklerim tuzak CL'yi. O tuzak CL'de 2 M'den gök çekerek para kasın. Sonra slash spawner deyip buradan spawner alıp spawner yeri yapıp oraya koyabilirsiniz. Nexy Network çok kolay. Adminler falan sürekli ilgileniyor.
Bir dakika. Şöyle kurucu Slox her zaman neredeyse aktif oluyor. Moderatörler giriyorlar, onlar çoğu saat oynuyorlar. Cidden güzel bir oyun. Yani gelmenizi tavsiye ederim. Rehber olmak için yaş falan ticket oluşturuyorsunuz DC'de. Burada yine Tor falan. Arada düğüp çıktığında seviyeyi sıfırlıyorlar. Arada böyle depocu falan depocu patlatıyorlar. Oradan eşya alabiliyorsunuz. Turnuva yapıyorlar. Oradan turnuvadan birinci olup en sonki turnuvada Tor vermişlerdi. Öyle alabilirsiniz. Mikrofon kötü çıktıysa özür dilerim. Görüşürüz. Bye bye. Nexy Network her daim.